İçi boş olmak nasıl bir şey biliyor musun? Ben sekiz senedir şuramda bir kara delikle yaşıyorum.
Atiye bizim çocuğumuzu aldı. Başka kim olsa bunun altından kalkamazdı. Bu ağırlıkla yaşayamazdı. Ve çözeceğimiz her şey beni ona bir adım daha yaklaştıracak.
Zaman bizim elimizden bazı güçleri almış olabilir. Ama o iki soyun birden devamı.
Demek o yüzden kaçırdılar kızımızı.
O zaman bana şimdi ulaşması da boşuna değil. Orada benden yardım istiyor. Kızımız rüyalarında seninle iletişim kuruyordu değil mi? Benim ailem bu kadim bilgilerin koruyucusuydu. Bu sırlar yanlış ellerde bir yıkıma sebep olabilir.
Kim bu kehanette bulunduysa eski çağın bitip yeni bir çağın başlayacağını söylüyor.
Kaderin gücünün gerçekten farkında değilsin.
O dünyayı değiştirecek. Geçmişte her ne olduysa beraber aşacağız. Lütfen bana bir şans ver.